Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kale yapımı yapacağız. E, tek blok ile Minecraft'ta bakalım ne olacak. Hemen dünyamızı yaratalım. Şimdi arkadaşlar, oyuna girdiğimizde hemen chat'i açalım ve slash koyup gibi yazalım. Sonra arkadaşlar oyundaki adınızı yazın. Sonra arkadaşlar e, hemen Minecraft yazıp iki nokta üst üste koyalım. Sonra arkadaşlar ne istediğimizi. Mesela normal şeylerde de öyle. Ama biz command block istediğimiz için hemen command block yapalım. Command alt block hemen yaptık. Enter'ladığınızda arkadaşlar elinize böyle bir şey geliyor. Gelmezse arkadaşlar iyi bakın. Hemen şuraya koyalım. Arkadaşlar kodu ben ee, şey kopyaladım. Aşağıda kodumuz var. Hemen onu yapıp girebilirsiniz. Hemen konsol komutu diyor. Oraya arkadaşlar hemen yapıştıralım. Böyle arkadaşlar e, C T R L V deyip yapıştırabiliyoruz. Tamam deyin. Böyle oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi Kızıltaş'tan girip Kızıltaş, Kızıltaş bloğu alıp arkadaşlar yanına koyalım. Ben şu üzerine bir şeyler düşecek. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey çıktı. Sonra arkadaşlar hemen burada get items var. Hemen ona basın. Ee, basmayın da şunları da söyleyeyim. Bu arkadaşlar e, bunu anlatan bir video açıyor. Gösteriyor arkadaşlar, bu makineyi siliyor. Yani makineyi derken şunu siliyor yani. Hemen arkadaşlar şuna basalım. Şu aşağıdaki neymiş? Activity Detective. Şurada ne var? Burada da bir şey yok arkadaşlar. Hemen yapalım. Şuna basalım. Arkadaşlar ona bastığımızda itemleri verdi bize. Mesela şu full castle dediği şey arkadaşlar bir tamamen bir kale. Yani tamamen bir kale demek, yani kalenin her şeyi. Şuraya koyalım. Bekleyin şurada. Çünkü arkadaşlar içinde falan kalırız. Şimdi içinde kaldık zaten. Ee, kalemize bakalım. Nasıl bir şey. Çok şekilli bir şey. Her tarafı aynı. Bu böyle ya. Burası da aynı. Mesela şurası da aynı. Onun gibi arkadaşlar güzel bir kale yapmışlar. Bunlar ne arkadaşlar? Hemen onlara da bakalım. Tower bu. Bu da bir kule. Böyle. Bu da küçük kule. Kapı kapa lütfen. Ee, bu ne?
Keep yazıyor. Kapı mı acaba? Oo. Bu ne arkadaşlar? Ee, he, şu içindeki şey. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında biz bunu. Geliyorum arkadaşlar. Geldim. Ee, şunun üzerine şöyle üstüne koyabiliriz şöyle hop. Koyduk mu koyduk mu? Hey Allah. Mesela kocaman oldu ya. Vallahi kocaman oldu. Bakın şimdi hop. Bu böyle ya. Buradan çıkmış. Kocaman bir şey yapmışız. Small keep'te arkadaşlar ne bilmiyorum. İçine koydu herhalde. Şöyle. O içinde kaldık. Hop çıkalım. Şimdi bu da böyle. Bu ne? Kapı herhalde. Evet, kapı. Bu ne arkadaşlar? Bu da bir kapı. Şöyle değişik değişik kapılar yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kendiniz yapabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar hazır şöyle bir kale yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Lütfen kanalımın büyümesine yardım edin. Ee, esirgemeyin like'ları. Görüşürüz. Bay bay.